Şimdi beni sevdiğini söyler misin?
Seni çok seviyorum. Canımdan çok seviyorum seni.
Yani dışarıdan bir şeyler var gibi görünüyor Cihan.
Ben sana söyleyeyim mi ne olduğunu? Benim bak şurama kadar gelmiş bir sabrım var. Yaşadığım onca şey var. İnan bana psikolojim hiç orada değil.
Bugün Uzak Şehir dizisinin son bölümünü masaya yatırıyoruz. Öncelikle Saadet'in sakladığı sır tam olarak ne? Alya ve Cihan'ın ilerleyen ilişkisi nasıl olacak? Şahin ve Nare ne yapacak? Birazdan hepsini açıklayacağız. Dizi bitmesin diyenler yorumlarda kendini belirtip beğeni atmayı unutmasın. Bu bölümde Alya ve Cihan'ın ilişkisi gerçekten zor bir dönemeçten geçiyor. Bora'nın yaptığı hamleyle işler çığırından çıkıyor ve ortamda ciddi bir gerginlik oluşuyor. Ama asıl bomba saklanan sırla patlıyor. Herkesin kafasında aynı soru. Bu saklanan sır ne olabilir? Bence bu sır Boran ve Ecmel ile alakalı bir şey. Boran aslında Ecmel'in oğlu. Yani bu da demek oluyor ki Bora'nın oğlu Cihan aynı zamanda Ecmel'in torunu. Bu nedenle de annesi Saadet Cihan'dan bir erkek çocuk istemesi çok anlamlı. Saadet'in de sürekli bu konuda baskı yapması tesadüf değil. Bir de, Şahin ve Nare'nin planları var ki, onlar da bu bölümde biraz yavaşlıyor. İlişkileri gerçekten çok kritik bir noktaya geliyor, bakalım nasıl bir gelişme olacak? Her karakterin kendi iç dünyasında savaş verdiği, duygusal açıdan oldukça yoğun bir bölüm izledik. Gerçekten izlerken bir an bile nefes almadık. Siz bu bölümle ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.